Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabi ve eqimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullâhi ekber vallahu ya'lemu mâ tesna'ûn. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem sallu kemâ ra'aytumûni usalli. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem mümin kardeşlerim, alemlerin yüce Rabbi, zerre ve kürrelerin maliki, kainatın sahibi Allahu Zülcelal'imize çok sonsuz derecede hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlarımız yine aynı derecede olsun. Cenab-ı Hak vasıl eylesin mübarek ruhu şeriflerine. Biz Allah'a kul, Resulüne ümmet olmak için gayret edeceğiz. Dünya hayatına bunun için geldik. Ahirete vardığımız zaman pek çok insan, hatta bütün cennetlikler bile pişman olacak. Tabii ki Allah'ın sevgili peygamberi ve peygamberleri hariç, kardeşlerim, diyeceğiz ki keşke biraz daha gayret etseydik de cennetin şu üst makamını kazansaydık. Aman Allah! Basamak basamak düşünün. Minare ne kadar yüksek? Camiye çıkıyorsun beş altı merdiven, ikinci kata çıkarsın on beş yirmi merdiven derken insan çıktıkça çıkar, cennet aleminde de öyle yükseklikler var.
Ya onun için Sevban radıyallahu anh sahabe-i kiramdan Peygamber Efendimiz'i çok seven, hizmetlerini gören genç insan ağlar da ağlar, ağlar da ağlar, ağlar da ağlar. Kendini dışarı atmış, evde ağlıyor, dışarıda ağlıyor. Ebu Bekir Efendimiz denk geliyor. Sevban, niye ağlıyorsun? Düşündüm evde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyada görmesem, bir gün görmesem, bakın, bir gün görmesem ve ona hizmet etmesem hiç huzur bulamam. Her gün görürüm elhamdülillah. Ya ölüm gelse, o cennetin en yüksek makamlarında ben de gidersem aşağıda olacağım. Rabbimin o sevgili Resulünü görmezsem cenneti ne yapayım diye ağlıyorum der. Mescide gelir kardeşlerim, yine ağlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar. Ya Sevban, niçin ağlıyorsun? Durum bundan ibaret. Ya sizi orada göremezsem ya Resulallah? İşte o zaman Efendimiz mübarek başlarını eğerler, düşünürler, tefekkür ederler, cevap vermezler önce. Sonra vahiy işaretleri belli olur Resulullah Efendimiz de. Sararır, solar, terler. Bir vahyin indiğini sahabe-i kiram da anlar, bir ayetin indiğini. Herkes merak içerisindedir. Acaba hangi ayet indi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz okumaya başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîgîne ve şühedâi ve sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahul azîm. Ayet o kadar müthiş ki cana can katıyor, öze öz katıyor. Ya, ya, ya sevgili kardeşlerim. Evet, Ashab-ı Suffemizin, camisinin mübarek kıymetli cemaati, hafızlarımız, cemaatimiz, bayanlarımız yukarıda. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Bakın müjdeye, bakın müjdeye, bakın. Bize de var. Bize de var. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, kim Allah ve Resulüne itaat edecek olursa Onlar kıyamet gününde kendilerine nimet vermiş olduğumuz peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaklardır. Onlar ne güzel arkadaştırlar onlar için. Ya, ya, ya işimiz yanıyor değil mi elhamdülillah? İnnemel müminûne ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ne buyuruyordu Enfal suresi ikinci ayette Cenab-ı Hak? Müminler ancak o kimselerdir ki Allah denildiği zaman yürekleri yanar, titrer, haz bulur, huzur bulur. Allah'ın ayetleri kendilerine okunduğu zaman imanları bir kat daha güçlenir, artar ve onlar sadece Allah'a tevekkül ederler. Evet, bu ayet de aklımıza geldi. Sahabe-i kiramda Efendimizin okuduğu ayeti kerime, evet, kulaklarında çınladığı zaman sahabe-i kiram işittiği, işittiği zaman hepsi bir heyecana geldiler. Ve bir tereddüde başladılar. Bu müjde sadece Sevban'a mı? Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacak diyordu ya, kim Allah ve Resulüne itaat ederse. Yoksa bize de var mı? Bir sahabi sorar, ya Resulallah, bu müjde bize de var mı? Evet, bu müjde hepinize var. Elhamdülillah. Demek ki dünya hayatında müminler Allah'a ve Resulüne itaat edecek olursa, Allah ve Resulünün emir ve yasaklarını her mekanda, her anda, her platform diyorlar, her yerde gözetecek olursa kardeşlerim, işte o zaman, işte o zaman peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacak ki onlar ne güzel arkadaşlar. Onların gittiği yere gidecek, cennet aleminde ebedi güzelliklere kavuşacak. Şu camide nasıl huzur bulursunuz? Gök kubbeye bakarsınız, aman ya Rabbi neler yazılmış. Rabbimin ayetleri var, Rabbimin isimleri var. Evet, doksan dokuz ismi var, Cenab-ı Hakk'ın ayetleri var. Her tarafta ayetler var diyorsunuz camide ve gönlünüz açılıyor. Vaaz dinliyorsunuz, gönlünüz açılıyor. Namaz kılıyorsunuz, gönlünüz açılıyor. Huzur buluyor. Elâ bi zikrillahi tadmainnul kulub. Evet, kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur diyordu Cenab-ı Hak ayetinde. Onu yaşıyorsunuz.
Dünyanın cenneti, zikir halkaları, sohbet halkaları, cami cemaatleri, Allah için yapılan şeyler, bir araya gelmeler, Allah'ın dünyadaki kullarına bahşetmiş olduğu cenneti. Kardeşlerim, şimdi işte onlarla beraber olmanın şartları var. Başta namaz. Başta namaz. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve ekimis salâh. Kitaptan sana vahyedilen oku ya Habibim. Ey Müslümanlar, Habibimizden size gelenleri okuyun, kitabı okuyun. Namazı da dosdoğru bir şekilde kılın. Ve ekimis salâh. Namazı da dosdoğru bir şekilde kılın. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülüklerden, fahşadan, günahlardan alıkoyar. Cennete gitmenin şartları var burada işte. Günahlardan, haramlardan, değil mi kardeşlerim? Fahşadan, insanları kandırmaktan, haksızlıktan, Allah'ın haklarına, kulların haklarına riayet etmekten bahsediyor. Hepsinden uzak duracağız. Allah'ın emirlerini yerine getireceğiz ki cennete doğru yol alalım. Namaz işte bu güzelliği bize en güzel şekilde veren bir ibadettir. Kardeşlerim, namazı onlar dosdoğru bir şekilde kılarlarmış. Allah'ı anmak en büyüktür. Hemen namazın arkasından geldiği için Allah'ı anmanın en büyüğü de nerede olur? Namazda olur. Beş vakit namazda. Kardeşlerim, Vallahu ya'lemu ma tesna'un ve le zikrullahi ekber. Değil mi? Allah'ı anmak en büyüktür. Kıldığınız namazda en büyük zikrin içerisine girer ve Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Şimdi namaza başlıyoruz. Aman yarabbim. Ama onun öncesinde niyet ettim, Allah'ım senin rızan için abdest almaya diyoruz. Abdestimizi alıyoruz. Gençler, hafızlar, cemaatimiz, yukarıda bayanlarımız, dinleyin. Gerçekten çok güzel. Her abdestte bu güzellik var. Evet, elimize sular alıp yıkıyoruz. Ağzımıza, burnumuza veriyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz, başımızı meshediyoruz. Hani başı meshetmekten önce kollarımızı da yıkıyoruz değil mi? Tabi, tabiri, tabii ki kardeşlerim, hem üçer defa sünnet olacak şekilde başımızı meshediyoruz, sonra ayaklarımızı yıkıyoruz. Buyuruyor ki Resulullah'ımız, Ayak parmaklarının ucuna varıncaya kadar, el parmaklarının ucuna varıncaya kadar, yüzünden sakalların, sakallarından inen suların son damlasına varıncaya kadar günahlar dökülür. Ya namaz kılmayan, abdest almayan kardeşlerin hali ne olur? Hadi bakın, küçük günahlar döküldü gitti. Ya abdestte böyle, namazda da böyle. Sonra Allah'ın huzuruna niyet ederek dururuz. İşte geldiniz, niyet ettiniz cuma namazına. Diğer vakitlerde de öyle. Niyet zaten ibadetin başlangıcı ve kazancı. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için falan namazı kılmaya, Arapçasıyla, Türkçesiyle neyse, sonra tekbir alıyoruz. Allahu Ekber. En yücesin Allah. En büyüksün Allah'ım. Gökyüzündeki yıldızlar kadar yeryüzünde kum taneleri var. Düşünebiliyor musunuz? Daha doğrusu yeryüzündeki kum taneleri kadar gökyüzünde yıldızlar var. Allahu Ekber düşünüyorsunuz. Yerleri, gökleri, kainatı, insanatı, hayvanatı, mahlukatı, taşları, dağları yüceliğine bir bak. Aman yarabbim. Yüceliğine bir bak. Allahu Ekber diyerek böyle durduk. Sonra Sübhaneke Allahümme diyerek Cenab-ı Hakk'ın yüceliğini dile getirdik. Hamd ettik. Namazın güzelliğine bakın. Eûzü besmele çektik. Bütün vakitlerde ve zamanlarda şeytandan Allah'a sığınılması gerektiğini anladık. Namazda bile olsak Rabbimize sığınacağız şeytandan diye anladık. Besmele ile Rahman Rahim adıyla başladık. Sonra Fatiha okuduk değil mi kardeşlerim ki Kur'an'ın kapısı, müminliğin güzel kapısı, namazın güzel kapısı, açık kapısı, oradaki o güzellikleri, hidayet istemeyi, duayı, sadece sana kulluk yaparız ya Rabbi, senden yardım isteriz Allah'ım, bizi batıl yollardan koru, kendisine gazaplandığın ve dalalete düşen insanların yolundan koru bizi ya Rabbi. Kendilerine nimet verdiğin peygamberlerinin yoluna ilet ya Rabbi. Az önce okuduğum ayette de geçiyor ya peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler, onların yoluna ilet ya Rabbi. Kardeşlerim bu ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Namaza bir bakın, namaza bir bakın, içeriğine bir bakın. Dualara bir bakın. Sonra diyelim ki kardeşlerim Fil suresini okuduk. Herkesin bildiği Allah'ın yüceliği. Allah dilerse o orduyu mahvu perişan eder mi? Kabe'sini korur mu? Dilerse bugün de Ya Rabbi Gazze için dua ediyoruz ama ümmet var, bir kendinize gelin diyor Cenab-ı Hak, değil mi? Birlik olun, beraberlik içinde olun, güçlü olun, kuvvetli olun. İmtihan dünyası. Gazze'li kardeşimiz öyle diyor. Biz ölmedik, biz kaybetmedik. Siz öldünüz, siz kaybettiniz. Doğru. Onlar cennet ve nimetler içerisinde. Ümmet kaybetti. Ya Rabbi bize bunun şuurunu ver. Evet kardeşlerim, arkasından Fil suresinden sonra onun manasını okuyoruz tabii, dehşet içinde kalıyoruz. Tefsirini okuyoruz, yine dehşet. Başka sureler yahut ayetler okuyoruz, anlamlarını şöyle bir okuyoruz. Orada tefekkür etmek için müthiş. Sonra bir sure-i celile okuyoruz. Dedik ya, Fil veyahut da ayeti kerimeler okuyoruz, onlar anlamı üzerinde duruyoruz. Sure ve ayeti kerimelerden sonra Allahu Ekber, yine yücelik. En büyüksün Allah'ım. Rükûya vardık. Sübhane Rabbil Ala. En büyük olan Allah'ı, âlâ olan Allah'ı, ulvi, ulu olan Allah'ı tesbih ederim dedik. Sonra Allahül men hamideh dedik. Değil mi? Değil mi kardeşlerim? O yüceler yücesi Rabb-ı Zülcelal'imizin huzurunda kavme yaptık. Tekrar rükûya vardık. Anlamları müthiş. Vakit çok alacak. Tekrar secdeye vardık. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. En Sübhane Rabbiyel Azim'i demiştik değil mi rükûda? Sübhane Rabbiyel Ala dedik. Bu sefer yüce olan, büyük olan Allah'ı tesbih ettik. Sonra ikinci rekat, sonra tahiyyat, son tahiyyata oturuşumuzda namaz bitiyor ya, iki olur, dört olur kardeşlerim. Ettehiyyatı okuduk. Bütün tahiyyat, bütün ikram, bütün yücelik, bütün büyüklük, bütün, bütün övgü sana aittir Allah. Allah'ın selamı senin üzerine olsun Habibim. Kısa geçiyorum. Sonra Cenab-ı Hakk'ın, aman ya Rabbi, bu selamından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi senin selamın benim ve senin salih kullarının üzerine de olsun. Allah Allah, bizi de unutmamış. Harisun aleyküm, bize çok düşkün. Namaz kılan müminin kazancına bir bakın. Milyarlara değer, trilyonlara değer, camiler dolar, dağlar taşlar dolar, Konya Ovası dolar. Kardeşlerim, yakılmayan salavat-ı şerifeler getiriyor. Sonra Rabbena okuyor, bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver, bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Beni, ana babamı, mümin kardeşlerimi bağışla ya Rabbi. Allah Allah. Ne kadar güzel Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Mümin kardeşlerimi bağışla o günde, o mahşer gününde ya Rabbi diyor. Sonra selam veriyor meleklerine sağında solunda. Namaz bitiyor. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Rivayet edilir ki Hatice annemiz Cebrail vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'ın selamını alınca Hatice annemiz de böyle selam yollamış Rabbimize. Aman ya Rabbi, o kadar güzel, o kadar tatlı ki manalarını okuyun kardeşler. Aman ya Rabbi. Sonra, sonra bakıyorsun kardeşlerim, Ayet-el Kürsi, tesbihat namazın arkasında her birine onar sevap. Aman Allah'ım, müthiş bir sevap kazandık. Sonra dua ediyoruz. Duadan sonra ellerimizi yüzümüze çalıyoruz. Toplandı, yüzümüze vücudumuza çalıyoruz. Kazanca bak, mümin kulun kıldığı namazın kazancına bakın. Mümin kulun kılmadığı namazın kaybına bakın. Cenab-ı Hak buyuruyor, tabi Kur'an'ında haber veriyor, melekler soruyor. Sizi bu sakara atan şey nedir diyor. Biz diyorlar ki مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar, siz bu cehennemin sakarında ne ararsınız diye melekler sorduğu zaman وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, biz yoksulu doyurmazdık. Ve künnâ nehûzu ma'al hâizîn, değil mi? Önce, önce diyorlar ki biz namaz kılanlardan değildik. Sonra yoksulu doyurmadık. Sonra diyorlar ki mümin kardeşlerim, batıla dalanlarla birlikte biz de dalardık. Ya sonra diyorlar ki biz de diyor ya biz de diyor hesap gününde yalan sayardık. Kafirler de var orada.
Dolayısıyla mümin kardeşlerim, Müslümanın en son şuna gelmesi lazım vaazımı bitirirken: Vücûhü yevme idin nâzırah ilâ rabbiha nâzırah. Öyle yüzler vardır ki pırıl pırıl bembeyaz, o gün Rablerinin cemaline bakacaklar. İşte başta namaz kılan, ibadet yapan, Allah'a kulluk yapan güzel kulların hali, simahum fi vücuhihim min eseris sücud. Onların simalarında secdelerin izi vardır. Ya Rabbi ne kadar güzel. Bu hali bize ver, o gün mahcup olanlardan etme güzeller güzeli Rabbim diye Cenab-ı Hakk'a çok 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 yalvaralım, yakaralım, dua edelim, niyaz edelim mümin kardeşlerim, bu manayı yaşayalım ne olur. Çocuklarımıza namazları kılalım. Ve emur ehleke bis salati. Evet, aile efradına namazı emret diyor. Vestabir aleyha, sen de sımsıkı bir şekilde namazlarını kıl diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Rızık bahanesiyle namazını terk etme diyor Cenab-ı Hak devamında. La nes'elüke rizka. Kardeşlerim, bu çok çok önemlidir. Rabbim bizlere bunun şuurunu, idrakini versin. Namaz güzelliği böyledir. Namaz kılan anne babasına dua eder, kılmayan edemiyor maalesef. Namaz kılan sırattan da kolay geçer, hesabı da kolay olur, mizanda da ağır gelir iyilikleri ama kılmayana üzülürüz, yazık olur. Kılın kardeşlerim, Allah için namazlarınızı kılın. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü diyerek çene kapamayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.